Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere harika bir temizlik tüyom var. Bir tane tabletiniz, sıcak suyunuz varsa evinizin her yeri ışıl ışıl, şıkır şıkır olabilir. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı tarif edeceğim. Bulaşık makinesi tabletimi cam bir kaba aldım. Kaynar suyu üstüne döküyorum. Bunu bir güzel eritiyorum. Erittikten sonra da şöyle bir kabım var. Bu kabımın içine alacağım ama soğuduktan sonra. Kabım zarar görmesin diye önce cam kabın içerisinde eritiyorum. Biliyorsunuz ki bulaşık makinesi tableti hem kireç sökücü hem yağ sökücü özelliğine sahip ve parlatıcı özelliği de var. O yüzden bunu temizlikte kullanıyorum ve her yerim pırıl pırıl oluyor. Nerede kullandığımı sorarsanız musluklarda kullanıyorum. Tuvalette, klozette, küvette, dolap kapaklarında, banyo dolaplarının kapaklarında. Aklınıza gelebilecek yağ tutan, kir tutan her yerde kullanıyorum. Her yer pırıl pırıl oluyor. Gördüğünüz gibi erimeye başladı. Mutfak dolaplarındaki kiri görüyorsunuz. Lavabodan oraya bir şeyler sıçramış. Bakın aynı şekilde buralara gelmiş. Şimdi hazırladığım çözelti bunların hepsini çözecek ve dolapları pırıl pırıl yapacak. Sular çok kireçli. Bir hafta olmadan muslukta böyle kireç kalıntıları oluyor. Hazırladığım karışım bunları da çok güzel temizliyor. Sadece bir dakika bekledi. Kireçleri nasıl attığını, söktüğünü görüyorsunuz. Duruladıktan sonra nasıl temiz olduğunu göstermek istiyorum. Musluk pırıl pırıl oldu. Kireçleri çözdü. Hiçbir şekilde kireç kalmadı. Lavaboda çelik. Bunu da pırıl pırıl yaptı. Bakın gördüğünüz gibi.
Mutfak dolaplarını sildim. Onlar pırıl pırıl oldu, parlıyor. Ve bir tabletle neredeyse bütün evin temizliğini yaptım diyebilirim. Pimapenleri sildim, banyo lavabolarını, muslukları, duşakabini, küveti, her yeri temizledim. Hepsine yetti hazırladığım karışım. Bakın yakından da gösteriyorum. Başka hiçbir deterjana gerek yok. Her yeri pırıl pırıl yapıyor. Bir videonun daha sonuna geldim sevgili arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.